Şimdi 50 yıllık bir dönemden söz ediyoruz. Yani Eruh baskınıyla başlayan, aslında daha da eskiye uzanan, yani Eruh baskını silahlı bir grubun karakol basmasıydı. Ama pkk ondan önce de silahlı eylemler yapıyordu. Ama bu ilk defa organize bir devlet kurumuna karşı saldırıydı. Bu şok edici bir etki yaptı tabii. Türkiye'nin alışık olmadığı bir ayaklanma biçimi. Çünkü 68'i görmüştü. 68'de gençler dağlara çıktılar falan ama bu öyle değil. Bizzat gelip bir şehrin merkezi karakolunu bombalamaya kalkmak bir cüretkarlık ve öte bir işti. Bu 41 sene içinde sürekli kökünü kazıdık, bitirdik, kökünü kazıdık, bitirdik, kökünü kazıtacağız. İşin esası terörle mücadeledir. Esas terörizmi yenmektir diyen çok çeşitli iktidarlar geldi geçti ve sonunda hiçbiri kökünü kazıyamadı. Kazanamadı çünkü bu bir sosyolojik vakaydı, bir toplumsal vakaydı. Onun için bir askeri tedbirlerle önlenecek bir şey değildi. Ben 1997'de böyle bizi bir grup gazeteci 3-4 tane helikopterle bölgeyi gezdirmişlerdi. İçinde neredeyse bütün muhalif gazetecilerin olduğu bir şey. Fehmi Koru bile şey vardı, Abdurrahman Dilipak vardı. Şimdi Abdurrahman Dilipak, Fatih Altaylı, Enis Berberoğlu, Gülay Göktürk, Fehmi Koru, yani kim istersen o günün önde gelen hepimizi götürdüler. Ve sonra bir şeyde çeşitli yerlerde briefing veriyorlar. Köylere iniyoruz helikopterle. Oralara arabalarla falan gitmek mümkün değil. Yolları pkk kesiyor. Bir yere iniyoruz. İşte sanıyorum Hakkari'de dar geçitteydi. Orada gittik. Şeyler de, korucular da bize şey veriyor. Briefing veriyorlar. İşte şöyle oldu. Bu. Korucu başlarından biri orada şeyde herhalde dar geçitte bir tepenin başındaydık. Dedi ki bunlar Ermeni dölüdür komutanım. PKK'lar Kürt değildir dedi. Öyle deyince biz bütün muhalif hepimiz bir aradayız zaten. Ayağa kalktık, dinlemek istemiyoruz dedik böyle bir şeyi. Yani bu dedik artık işi iyice başka bir noktaya çekmeye. Onlar da zaten böyle bir şey konuşulsun istedikleri, istemedikleri anlaşıldı şeyin, generallerin de. Çünkü böyle bir şeye tepki gösterecek bir Ahmet Altan var, Mehmet Altan var. Yani düşünüyorum şimdi neredeyse Türkiye'nin önde gelen bütün seçkin gazetecileri götürdüler. 3 helikopter dolusu. 97 yılında hala işte Ermeni dölüdür, şey değildir.
Teranesi gidiyordu. Fakat bunların hiçbiri çare olmadı. Çare olmadı. Apo'nun şeyde söylediği gibi, son büyük açıklama tahlilinde söylediği gibi miadı dolmuştu. Yani silahlı olarak elde edebilecekleri Kürtlerin bir şeyi yoktu. Çünkü artık yasal mücadele imkanı var. Benim hakkım, benim ne kadar varsa senin de o kadar var. Ve üstelik Kürt Partisi sürekli güçlenerek varlığını korudu. Bütün kapatmalara, baskılara rağmen yasal alanda varlığını korudu. Varlığını koruyunca bir siyasi güç ve dikkate alınması gereken ve Türkiye'nin gelişmesiyle ilgili önemli bir engel olarak bu mesele önümüze çıktı. Türkiye birkaç defa demokrasi yönünde ilerleyebilmek için çeşitli hamleler yaptı. İşte ilk başta AK Parti yaptı hatırlarsanız. Ecevit yaptı, Demirel yaptı ama her seferinde bu Kürt meselesine takıldı iktidarlar ve Türkiye'nin demokratikleşmesi yerine terörle mücadeleye yönelen bir karakterde yürüdü işler. Bugün geldiğimiz nokta bu mesele artık silahla halledilebilecek bir mesele olmaktan çıktı. Sosyolojik, toplumsal, siyasi bir mesele olarak kabul görüyor ve bunun da nasıl çözüleceğini tartışınca diyoruz ki bunun çözüm yeri meclistir. Türkiye'deki tarihimizin en yüksek temsil kabiliyeti olan meclisi. %93 oyu oranıyla temsil ediliyor bütün partiler. Yani %93 oyun hepsi mecliste var. %7 girememiş yalnızca. Bu çok yüksek bir rakam. Dünya parlamento standartları içinde. Yani temsil kabiliyeti en yüksek parlamentolardan biri ve bu parlamento diyorsa ki biz her İşçi Partisi de, MHP'de tamamen tutma, biz böyle bir komisyona varız diyorlar. Ve o zaman mesele yok. Bu kadar büyük kuvvetli bir kitle desteği arkasında olan bir sürece girmek lazım ve buradan yürümek lazım. Başka türlü hangi meşruiyet üzerinden gideceksin? Yani en önemli meşruiyet toplumsal meşruiyet. Toplumsal meşruiyetin zemini de meclis. Bence Bahçeli çok güzel anlatıyor onu. Yeni bir canlanmaya ve Türk milletinin dünyada kendini kabul ettirmesi ancak bir Kürt barışıyla olur diyor. Bunu şey görmüş Bahçeli. Yani o Türklük açısından bakıyor. Hiç öyle şey değil, milliyetçilikten falan vazgeçmiş değil. Yani Türk kimliğinin bu yaşaması ve büyümesi ve dünya çapında bir kimlik olarak ayakta kalması için bugün Kürtlerle uzlaşmamız gerekir diyor. Bunu bir strateji olarak görmüş. Ve şimdi şeyin yaptığı da o. Devlet de onu yapmaya çalışıyor. Şimdi tabii samimi olup olmamak önemli değil. Önemli olan şu.
Ne kadar Türkiye demokratlaşabilir? Çünkü demokrasi dediğin şey özellikle Türkiye gibi yarı gelişmiş bir ülkede çok fazla zorladığın zaman altından kalkamayacağın sonuçlar da doğurur. Yani şimdi Avrupa tipi bir demokrasi istiyoruz biz. Yani düşünce ve ifade özgürlüğü olsun, şiddet ortadan çıksın, devlet şiddeti de muhalif şiddet de çıksın ve seçimler yoluyla gelenler seçimler yoluyla gitsin. Ve adil seçimler yapılsın. Bizim istediğimiz bu. Kürtlerin istediği de bu. Türk milletinin istediği de bu aslında. Yani onlar da başka bir şey istemiyor. Şimdiye kadar gelen yönetimler maalesef bu eşit ilişkiyi hiçbir zaman kabul etmediler. Onun yerine hep Türkler Kürttür. Şimdi bu kafayla yaklaştığın için iş çözülemedi. Yani bir kere gerçeklik üzerinden iş çözülebilir. Türkler Kürt olduğunu değil, Kürtlerin Kürt olduğunu kabul edersen çözülür iş. Kürtlerin Türk olduğunu zorlarsan sonunda olmaz. Yani burada yanlışlık oradan başlıyordu. İkincisi bir de yani artık çağımızda ben şeyin de bu ulus devlet zihniyetinin de giderek zayıfladığını, bir dönem liberal rüzgar estiğinde çok kuvvetli bir şekilde ulus devletten kopuş vardı fakat sonra bir geriye dönüş oldu. Ama şimdi sonunda bence her şey yerine oturuyor. Ulus devletler içindeki etnik sorunlar, mezhepsel sorunlar yeni çözümler bularak yeni barış imkanları doğuyor. Dikkat edersen son 10 sene içinde iç savaş yaşayan veya gerilla savaşı yaşayan, şiddet eylemi yaşayan ülkelerin kaç tanesinde sonuç alındı? Kolombiya, Endonezya, Güney Afrika, İrlanda, İspanya, hepsinde bu sorunlar artık demokratikleşmenin bir parçası olarak çözüme ulaştı. Biz de o sürecin bir parçasıyız aslında. Yani Türkiye'de tıpkı İrlanda'da olduğu gibi, tıpkı Güney Afrika'da olduğu gibi o bölgedeki ötekilerle kavga eden yönetim dinamiği şimdi barışarak devam etme ve barış içinde geleceği kurma. Mesela İrlanda'da İRA bir etnik bölücü unsurdu. Şimdi iktidar. Yani ama işte bu bence PKK'nın serüveni de bunun bir parçası. Yani dünyanın dört bir yanında 1980'lerde etnik ve mezhepsel ayaklanmalar çıktı. Büyük kanlı savaşlara yol açtı bu. Afrika'da mesela çok önemli şeyler oldu. Çok önemli çatışmalar. Büyük çoğunluğu günümüzde çözüme doğru gidiyor. Bir çözüm dönemi yaşanıyor yani. Uluslararası konjonktür de bu çözüme elverişli. Abdülhalik Renda'nın Kürt raporu. Anlatıyor işte bütün Şeyh Said isyanından sonra İnönü onu bölgeye göndermiş. Eski Adalet Bakanı, yani Cumhuriyet'in kurucu önderlerinden biri aslında Abdülhalik Renda. Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı hepsini yapmış bir adam. Onun bütün diyor ki İnönü git şeyi İsyan olan bölgedeki köylere kadar her şeyin dökümünü yap ve çevre illerinde yap. Bana bir rapor getir. Gidiyor işte diyor ki mesela Türk erkekleri Kürtçe konuşuyor. Kürtçe öyle bir egemen hale gelmiş ki bölgede diyor. Türkçe unutuluyor diyor. Ondan sonra en son raporunu şöyle bitiriyor. Bu topraklar iki millete dar gelir, bir millete yeter. Geldikleri nokta o. Bu topraklar iki millete dar gelir, bir millete yeter. Şimdi o 40 sene, 50 sene, 100 sene, 100. senesi o raporun. 100 senedir devlete bu anlayışı gördü. Yani bu memlekette yalnız Türklerindir. Başkasını kabul etmiyoruz. Kürtler de Türk olarak olacaklarsa olsunlar. Şimdi bu mantıkla işte 100 senemiz geçti. Bedeli ne olduğunu artık tartışmaya bile lüzum yok. Şimdi buraya bugün mesela şey ilginç. Devlet Bahçeli de ne diyor? Ziya Gökalp'ten alıntı yapıyor. Türkler, Kürtler biriz. Yani eşitiz diyor. Yani o paradigmanın nasıl değiştiğini göstermesi bakımından ilginç. Yani şeydeki Abdülhalik Renda'nın ki daha sonra bütün şeye bu yol vermiştir. Bütün raporları, bütün siyaseti bu araştırıp çok da kuvvetli bir araştırma, rakam rakam döküyor. Bu araştırma yön vermiştir Türk devletinin siyasetlerine. Ama bunun bir para etmediği ve ne kadar büyük zararlara yol açtığı bu zihniyetin anlaşıldı. Şimdi diyor ki ikimiz de eşitiz ve kardeş. Hem de bunu Bahçeli söylüyor. Bahçeli'den başka söyleyen olmadı daha. Eşitiz ve kardeşiz. Yani çünkü bir kere ayrı bir yere koyuyor. Çünkü eşitiz ve kardeşiz dediğin zaman iki ayrı kimlikten söz ediyorsun. İki ayrı kimliğin kabulü var. Bir tek bunu Bahçeli söylüyor. Çok ilginç. Ve dediğim gibi 100 yıl boyunca da bir millete yeter bir toprak vardır. Kürtler de ancak Türk olurlarsa burada yaşamaya hak ederler diyen bir zihniyet bu meselede kendini hissettirdi ve fiyaskoyla sonuçlandı. Bu işin çözülmesini istiyorlar tabii yani. Çünkü silahlı bir çatışmanın olduğu bölge kimseye fayda getirmediği gibi büyük devletlere de fayda getirmiyor. Çünkü asker bulundurmak, silah patlatmak, kan akıtmak o bölgede huzursuzluğu ve o bölgede yatırım yapan herkesin yatırımcılığını da yok ediyor. Yani şimdi Kuzey Irak, Irak Kürdistan'ı petrol bakımından zengin bir bölge ve bu petrol zenginliğini herkes paylaşmak istiyor. Kürtler de bunun rantını kazanmak istiyor. Buradan imkanlarını geliştirmek istiyor. Bu her ülkenin hakkı. Yani bölgede mesela Amerika bölgeye müdahale, çok fazla müdahale olmadı. İsrail'i destekleyerek esas hikaye İsrail'i desteklemesi de ona devam ediyor. Onun dışında şimdi mesela Kürtlerle İsrail arasında bir ilişki var mı? Bir var bir ilişki. Bir dayanışma var. Ama bu dayanışma Türkiye'de ve diğer bölge ülkeleriyle düşman olmayı gerektirmiyor.
Onlarla da birlikte yaşanabilir. Ben ona şeyi sormuştum. Demiştim ki yarın Öcalan sen burada Suriye'de kalıyorsun ama yarın Amerika Suriye'nin başına çöker ve seni buradan gönderirlerse buna karşı bir tedbirin var mı? Bu sorularından biri bu. Ya çok iyi bir soru değildi. Aslında sorduğuma da pişman oldum sonra. Çünkü şimdi sen gönderirlerse ne yapacaksın dediğin zaman ne yapacak adam? Ben dedi Türklere ve Kürtlere güveniyorum dedi. Cevap olarak. Amerika'nın ne yapacağı beni ilgilendirmiyor dedi. İkincisi röportajı yaptık. Daha doğrusu şöyle ilginç bir hikaye oldu. Bir ilk gidişimizde bana dedi ki kal burada, seninle uzun boylu tartışmak, konuşmak istiyorum. Ne yapacağız, ne konuşalım dedi. Hem geçmişi konuşalım hem de şimdi dedi Alevilik çalışıyorum. Senin de kitapların var bu konuda. Hazreti Ali meselesini seninle tartışmak istiyorum. Dedim ki bu geldiğimde kalamam, planımı, programımı ona göre bir sonraki gelişimde konuşuruz bunları dedim. Bir sonraki gelişimde hakikaten şöyle oldu. Bir gün önceden geldim. Gittim onların Bar Elias Vadisi'ndeki gösterdikleri eve gittim. Orada gittim, Cemil Bayık karşıladı. Kapıda Cemil Bayık'la karşıladı. Cemil Bayık'ı Ankara'dan tanıyorum. Şeyi de tanıyorum. Apo'yu da tanıyorum. Yani o gece uzun boylu şeyi tarttı. Dışarıdan müdahale etmesi yasal mücadeleye. Yasal mücadeleye dışarıdan müdahale o örgütü şey yapıyor. Serseme çeviriyor. Yapmıyorum. Yapıyorsun dedim. Yapmıyorum, yapmıyorsun. Böyle geçti. Ondan sonra sabah oldu. İşte gece kaça kadar oturduk bilmiyorum. Cemil Bayık, ben, o üçümüz konuşalım. Cemil hiç konuşmadı da. Ondan önce bir iki saat ama Apo gelmeden Cemil'le uzun uzun konuştuk. Sağlık sorunları, bilmem ailesi falan filan bütün hikayeler karşılıklı sohbet ederek konuştuk. Sabah oldu. Bize bir şey patlıcan, közde patlıcan, ben bunu meraklısıyım dedi. Sana da o ikram etmek istiyorum közde patlıcan. Sabahleyin bir sabah kahvaltısı olarak közde patlıcan yedik Bar Elias'ta. Sonra bir siyah Mercedes geldi bizi basın toplantısına götürmeye. Ben bindik arabaya ama Allah'ın dağındasın. Hiçbir koruman yok. Bir bomba atsa İsrail veya Suriye yok olacak. Ben böyle bu korkuyla dedim ki Öcalan'a, ya Öcalan ya bizi bombalarlarsa böyle gidiyoruz. Korkma dedi, hepsinin garantisi alındı dedi ona göre. Yola çıkarken onun garantisi almadan çıkmam yola dedi. İyi peki dedim ben de. Şimdi orada Öcalan'la konuşmamızın esası şuydu. Yani Türk devleti Kürtlerin meşruiyetini, varlığını, dilini, divanını, geleceğini benimseyen, eski tavrını terk eden bir yere gelecek mi, gelmeyecek mi? Sorusuna cevap. Yani o diyordu ki gelirler mi? Olur mu? Her seferinde. Hatta işte o görüş Bunu bizden önce bir gazeteci daha gelmişti. O çocukla ilgili de ilginç hikaye. Yani o MİT'ten geliyor diye çok umutlanmıştı. Halbuki çocuk MİT'ten gelmiyor. MİT'ten gelmediğini öğrenince hay Allah dedi. Yani devletle ilişki kurmak ve devletle meseleyi çözmek konusunda çok özel bir gayret gösterdiği belliydi. İşte Öcalan'ın muhatabı Türk devleti ya. Yani sonuç olarak bir isyan etmiş, ayaklanmış. Bunun bir şey arkasında da ciddi bir güç o biriktirdiği anlaşılıyor. Ve dünyanın belki de en uzun süreli etnik ayaklanması, en uzun süreli ve en yaygın etnik kazanlar şey denebilir. Böyle bir örgütlenmeyle tabii ki sonunda muhatap olacak olan devlet. Devletin çeşitli kurumları. Yani şimdi siyaseten bir şey yapmak istiyorsan meclis. Ama askeri bakımdan bir şey yapmak istiyorsan onun MİT var, istihbarat örgütleri var. O dediğiniz dili kullananlar çok marjinal bir hale geldiler. Eskiden çok kuvvetliydiler. Neden marjinal hale geldiler? Mecliste, parlamentoda grubu bulunan partilerin neredeyse tamamına yakını, yani %90'ına yakını çözüm sürecini başından itibaren destekliyor. Başlayan süreci. Yani bu noktada en kritik parti Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Cumhuriyet Halk Partisi sürekli Özgür Özel, ben bu süreci destekliyorum, barıştan yanayım diye ısrar ediyor. Onca şeye uğramasına rağmen. Yani provokatif saldırılara uğruyor, düşün. Bütün partisini mahvetmeye kalkışıyorlar yargı yoluyla. Ona rağmen orada çözüm sürecinde ısrarını sürdürüyor. Bu çok kıymetli bir şey aslında. Yani Özgür Özel'in şu anda oynadığı rol çok önemli bir rol ve bunun kıymetini bilmek lazım. Çünkü beyaz Türkler dediğimiz Türklerin önemli bir kısmı o partinin etrafında. Beyaz Türkler de sonuç olarak Türkiye'nin önemli bir parçası. Onları da tamamen dışlayarak bir şey yapamazsınız. Nitekim ilk çözüm sürecini başarısızlığa uğramasının temel nedenlerinden biri CHP'nin desteğini alamamasıydı. Şimdi burada CHP'nin desteği olunca bir anda hava değişti. Bir de Bahçeli faktörü var tabii. Halk TV, Sözcü TV içinde bazı yorumcular var ki çok sert bir şekilde bu sürece karşı çıkıyorlar. Onlar etkili oluyor ama onları da CHP aşabildi. CHP onlardan daha geniş bir perspektife sahip. Yani mesela şimdi muhalif medyayla CHP muhalefetinin siyaseti karşılaştırırsanız CHP muhalefeti çok daha ilerici muhalif medyadan. Muhalif medya çok daha tutucu ve içine kapanmacı ve milliyetçi. Ya şimdi bu yaptığı operasyonlar dışlamak demek. Yani sen şimdi diyorsun ki barış yapalım, barışa gelin diyorsun. Ondan sonra geceleyin adamın evini basıp partisinin en kıymetli elemanlarını hapse atıyorsun. Şimdi bu durumda iktidar CHP'yi katmak istiyor mu, istemiyor mu sorusu. Yani onlara sorsan istiyoruz derler. Bence AK Partilere şimdi sorsam, telefon etsem tabii ki olmaları çok önemlidir Oral Bey diye cevap verirler ama yaptıkları iş bu işi zorlamakta ve CHP'yi de zora sokuyor. Süreci de zora sokuyor. Sonuç, ben şöyle umutluyum. Neden umutluyum? Bir kere artık silahlara geri dönülmesi PKK açısından da mümkün değil. Türk devleti de böyle bir şeyi artık yapacak şey niyeti yok. İki, bu mesele sonunda kendi içimizde çözülecek. Çözülüyor da büyük ölçüde. Yani şimdi DEM Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin el ele verip biz bu işi çözeceğiz demesi aslında işin çözüldüğü anlamına geliyor. Daha ötesi yok. Yani şimdi eskiden olsa bunlar, bu konuştuklarımızın birçoğunu konuşmaya cesaret edemeyebilirdik veya yayınlayamayabilirdik. Neler anlatıyoruz ve ne gibi rahat rahat konuşuyoruz. Bu biraz da bu sürecin sayesinde. Yani Türkiye değişiyor mu sorusu şimdi şu yaptığımız röportajla bile değiştiği anlamına geliyor. Yani ben mesela MHP'liler benimle ilgili geçmişi karıştırdığım zaman neler var, neler tehditler vesaire. Şimdi o tehditler yapanlarla gayet dost bir şekilde telefonları açıp süreç nasıl gidiyor, şurası aksıyor mu Oral Bey, burası aksıyor mu diye en önde gelen MHP'lilerle sohbet ediyoruz. Yeni bir toplum sözleşmesi demek anayasa. Ama bu anayasa <laughs> Tayyip Erdoğan'ın tahmini beklediği gibi bir beş kere daha seçilme şansı Cumhurbaşkanı'na vermek şeklinde mi olacak? Yoksa gerçekten eşit halkların eşit düzeyde yaşadığı kardeşlik temelli bir anayasa mı olacak? Buna karar vermek gerekir. O kolay değil yani. Böyle Türkiye'de barış imkanı var. Barışı bir ölçüde gerçekleştirebiliriz ama demokrasiyi derinleştirmek o kadar kolay değil. Tabii ki isterim. Şimdi gazetecileri bir iki gazetecinin gitmesi gerektiğine dair bir fikir olgunlaşıyor. Ama bunların içinde ben şimdiye kadar müracaat etmedim. Böyle bir şeyim yok. Hatta bana dediler sen müracaat et. Bilmiyorum, daha karar vermiş değilim. Yani çağırırlarsa koşarak giderim. Oturur konuşurum. Ne var bunda yani? Yine kantin hikayelerini falan da konuşarak daha renkli bir sohbet yapabiliriz. Yani her şeyin politik olması gerekmiyor.